Bugün biz sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada biz artık biraz oyun şeyine geçmek zorundayız. Arkadaşlar burada biz altıncı aboneye geldik. Çok teşekkürler. Ona kim attı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Az önceden e, bir tekrarını yapmıştım ama gönderemediğim çok sıkıntılı olmuştu. Tablet kendine kendine kapattı. Ama ilk önce like olup abone butonuna tıklamayı unutmayın. Bir daha bildirimleri açın. Arkadaşlar bu arada artık yorumlar açıktır. Ve ne okunuyor ya? İşte bir şey okunuyor. Arkadaşlar sizin sayenizde altıncı aboneye kadar ulaştık. Çok teşekkürler. Artık yorumlar açık arkadaşlar. Ve artık yorumlarda istediğinizi yazabilirsiniz. He bak bu arada iş bu bu videoya like atanlara, bir de abone olanlara, bir daha bildirimleri açanlara, bir daha üstüne yorum yapanlara inşallah efsanevi ve savaşçı çıkar. Amin. Evet arkadaşlar. Duamızı, duamızı da yaptık. Hadi geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Bu kadar çok konuşmaktan tap şey uyudu, telefon uyudu. <laughs> İşte arkadaşlar yeni gelen sütü çok iyidir. Arkadaşlar bu video altı ya da bir Bu ne lan? Futbol dedi.
Yengeyle ne zaman tanıştıracağım? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var.
Arkadaşlar kanala abone olana Amber.
Evet. Bu kanala ve o kanala.
Beğeni atana Leon.
Bu umarım.
Yapana da Colette çıkar inşallah.
Doğru.
Aşağıdan like at, abone ol.
Bu kanala da abone olanlara böyle çıkar umarım. Çok iyi bir. Yani Laskopat Y B J. Bu Larin mi ya? He Y B J. Larin.
otuz sekiz tamam, iyidir. Oo.
Yanına da video çekme dağınık oldu şimdi.
Evin içinde video çekmiyorum ki.
Kaç dakika eder?
altmış saniye, on altı, on yedi.
Hadi ama Ali'den yavrum, çok kolay bir soru bu.
Bir dakika öğretmenim ya.
Aferin, bildin yavrum.
Çok güzel olur. Bir gün her şey.
Söyle yağmur söyle, değmeden yüreğime söyle.
Oo, iyileştirme gücü Spike. Spike mu? Yok ya, değilmiş. Ben şuraya bakıyordum da. Aa, Daryl. As asla kaçamaz. Kaçamazsın Daryl Bey. Bu çok bu çok pro ve hackerca. Ha ha ha, çok komik.
Раз, два, три, елочка, гори!
Ne yapıyorlar?
Dog. Bulldog.
<laughs> Ha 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 ha, çok komik.
Sever mi?
Brawl Stars King ve mavi ve kırmızı.
Çilekli isim olur. Kesin hafızasını kaybetti. Benim adım ne?
Bilmem.
Adımı bilmiyor, iyi değil mi kız? Adını
<laughs> Ha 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 ha, çok komik. <laughs> Lütfen abone olun. Arkadaşlar tam da Brawl Stars TikTok bitmiştir. Bu arada hemen aşağıdan abone olup bir daha bildirimleri açın. Bir daha abone olun, like atın arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar. Artık yorumlar açık. İstediğinizi istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar ve bay bay. Devamı için lütfen like olup abone basmayı unutmayın. Bay bay.